Baba her tarafı sildi kolonyalı mendille, değil mi kızım? Tertemiz oldu.
Tüy gitti.
Gitti.
Bak tüy gitti.
Tüy gitti, evet, kuşun tüyü.
Kuş tüyü.
Kuşun tüyü.
Kuş geldi.
<laughs>
Kuş uçtu.
Uçtu, gitti.
Büyük büyük.
Büyük mü?
Ay gel gel.
Tamam, büyük. Büyük değil mi? Dur. Oy.
Ay gel gel. Ay gel. Gel. Gel.
Tamam mı? Tamam mı?
Çapan.
Güzel mi? Tamam. Buradan. Hayır hayır, şapkayı tak. Hava soğuk kızım.
Bak.
Hava soğuk, şapkayı tak. Ama yani soğuk dediğim şapkayı tak.
Yok.
Rüzgar olmasın. Gel şapkamızı takalım. Dur hadi. Durduruyorum, şapkamızı takalım. Tamam mı bir tanem? Şapka takılsın, soğuk olmasın. Aferin, kendin mi takıyorsun? Hadi ben de yardımcı olayım sana. Bekle.